Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz tüm güzellikler sahiplendirildi. Yolculuk öncesi banyo yapıp gitsinler arkadaşlar. Bu yakışıklılar da yeni gelen seyircilerimiz için arkadaşlar uçan bölüğümüz. Henüz fekteler. Elvan posta, renkli postalar karışık bölüğümüz. İnşallah birbirlerine ayak uyduracaklarını düşünüyorum. Çünkü elvanlar da hızlı uçan, hafif kuşlar. Gümüş kuyruk olsun, sarı müsait olsun. Bunlar kırılmamış kuşlar. Çağçırlı olsun. Postalara ayak uyduracaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada sarı müsait yavrumuza mavi takım taktım. Yakışmış mı arkadaşlar? Geçen yıl amcasında da mavi vardı. Kendine de mavi taktık. Sonra aynı şekilde 3 gün gidip gezip gelen Karanaca Gümüşkuyruğun ilk yavrumuza da siyah taktım. Bakalım arkadaşlar. Sizlere sahiplendirdiğimiz kuşları fazla gösteremiyorum. Onlar çok ürkekler. Kapıdan böyle kaçarlar da dışarı çıkarlar diye korkuyorum arkadaşlar. Onlar rahat rahat banyolarını yapsınlar. Biz de bunları seyredelim biraz. Bunlar da kahvaltı yapıyorlar. Daha doğrusu yapacaklar. Bunları da bırakalım. Şöyle diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Damızlıklar sabırsızlanıyor dışarı çıkmak için. Evet, şimdi ise damızlık bölümündeki anaçlar ve bizde çıkan yavrularımız. Henüz fekteler. Feklerini bitirmediler. Maşallah. Bu dişimiz de arkadaşlar boylandı, postlandı. Şöyle sizlere biraz da hep posta posta değil, elvan kuşlarımızdan da gösterelim.
Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Alnının akı çok büyük biraz. Yoksa bu bizim festival adayımız arkadaşlar. Eğer alnının akını makasla küçültebilirsek festivalde bizim adayımız. Yoksa da müsait dalına katılamayacağız. Bir sürpriz olmazsa. Ama başka dallarda birkaç tane dalda festivale yine adaylarımız var arkadaşlar. Bakın bu yavrumuz 3 gün gidip gelen yavrumuz. Kanadını bağladım. Çünkü kalkıp gidiyorlar. Atmacalara yem olmasın diye arkadaşlar. Birçok arkadaşımız 3 gün gezip gelen yavru kuşun kanadı bağlanmaz diyorlar. Doğru söylüyorlar. Yalnız bizim buradaki sebebimizi bilmiyorlar. Kuşlar arkadaşlar durdurmak mümkün değil. Genç kuşlar, heyecanlı kuşlar, istekli kuşlar kalkıp kendi kendine gidiyorlar. Hem de tecrübesizler. Bu kadar emek verip atmacaya, doğana, şahine yem etmek istemiyorum. O yüzden kanatlarını bağladım. Biraz beklesinler, hem büyüsünler, hem de diğer tarafta uçanlar, demin biraz önce videonun başına gösterdiğim gibi uçanlarımız uçmaya başlarsa o tarafa geçirip bölüğün içinde yani inşallah kendilerini koruyabilirler. En azından açıkta hedef olmazlar. Güneş değmeye başladı buradan. Şunlar da pembe yavrularımız. Pembe İspanyollar. Bu renkler nadir olur arkadaşlar. Yani bu yaşta renkler nadir olur. Normalde pembeler fekten sonra sırtları kızıllaşıyor, kırmızılaşıyor. Bizimkiler doğduğunda görüyorsunuz bu renkteler. Fekten sonra inşallah daha da bir güzel olacaklar.
Buraya gelirsek bir arkadaşımızın da tavsiyesi üzerine ben de böyle düşünüyordum da vakit kaybetmeden seyircimizin tavsiyesine uydum arkadaşlar, mantıklı. Bu kral hiç kimseyle geçinmiyor. O yüzden bunları bu ayrı kafese aldım arkadaşlar. Bizim karantina odamızdaki şöyle bakın, yeni gelen arkadaşlar olabilir. Burası bizim hem malzeme hem de karantina odamız. Bunları buraya aldım. Yavrularını burada büyütsünler. Tekrar yumurta yaparlarsa, denk gelirse bakıcılık yapsınlar. Yoksa da bunları arkadaşlar ayıracağım. Dişiyi başka birine çift edeceğim. Bu kral gerçekten de hiç kimseyle geçinmiyor. Terör estiriyor. Tabiri caizse kümeste herkesle kavga ediyor. İki tane harduni yavruyu katletti biliyorsunuz. Birkaç tane yumurta kırdı. O yüzden yararından çok zarar alıyor. Uçsun o zaman eğer akıllı durmazsa. Kıymetli seyirciler, akşamüstü uçanların bölümünü bıraktık arkadaşlar. Daha doğrusu uçacak olan adayları bıraktık. Bunlar kısmet olursa bunları bazılarını, birkaç tanesini damızlığa ayıracağım arkadaşlar yavru için. Ama büyük bir bölümü inşallah yırtıcılar müsaade ederse uçuracağız arkadaşlar. Şu an feklerinin bitmelerini bekliyorum. Daha doğrusu hep birlikte bekliyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Kuşlar da bizler kadar sabırsızlanıyorlar. Onlar da uçmak istiyorlar. Ama maalesef henüz kanatları tam değil veya boyun fekleri bitmedi. Uçacak teknolojiye sahip değiller arkadaşlar. Damızlığa atacağımız, bakın arkadaşlar, bu var. Baba, yanında oğlu var. Ve şu kara nakışlı, aynı şekilde bu dişi. Bunlar damızlık. Diğerlerinin hepsini uçurmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Bir de burada dişi çıkarsa bu arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle dişiye benziyor. Desene bakın Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Renge nasıl bir renk ya. Türkiye'de de herkes artık bence kuşlarını yolmuştur çoğu. Belki uçmaya başlamış da olabilir. Erken yolanlar olabilir. Karışma zamanı yakında Türkiye'de başlayacak diye düşünüyorum. İnşallah karışma zamanı yine Türkiye'ye geleceğim arkadaşlar. Orada karışma videoları ve kümes ziyaretlerimiz olacak. Elimizden geldiği kadar sizlere güzel dakikalar, neşeli kareler sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yalnız bizim de tek işimiz bu olmadığı için gerçekten de bütün vaktimizi, en boş herhangi bir dakikamızı hemen güvercinler için harcıyoruz. Ya bakımlar için, ya video için, ya tekrar sizin istekleriniz üzerine temin etmek için arkadaşlar. Yani inanın kolay değil. Bir kişiyle dönmüyor arkadaşlar. 3 kişi 3 koldan uğraşıyoruz. İnşallah Türkiye'ye geldiğimiz zaman da Türkiye'deki filo elvan yavrularımız ne durumda, onları sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Onlarla ilgilenen Mail Özcan ustamıza buradan selam olsun. Eline emeğine sağlık. Aynı şekilde arkadaşlar <clears throat> yurt dışına sadece Türkiye'ye güvercin göndermiyoruz. Yurt dışında yaşayan benim gibi gurbetçi olan arkadaşlar, güvercin sevenler, istediğiniz kuşları da arkadaşlar size Türkiye'den elvan olabilir, filo olabilir. Onları da temin edip yurt dışına göndereceğiz arkadaşlar, isteğiniz üzerine. Almanya'da bulunduğum zaman benden posta isteyin arkadaşlar. Yurt dışındaki kuşlardan süs kuşlar olabilir. Ne ihtiyacınız varsa, eğer Türkiye'de bulunduğum zaman da filo elvanlar isteğiniz üzerine. Gerçi nerede olursam olayım fark etmez arkadaşlar. Nasıl olsa burada da olsam size Türkiye'den güvercin temin edebilirim. Türkiye'de olsam da buradan güvercin temin edebilirim. Sorun değil. Bu bir ekip çalışması. Güzel bir ekibimiz var.
Çok şükür elimizden geleni sizlere sunmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar Polonya'dan da Cuma Korkmaz arkadaşımız. Onun da eline emeğine sağlık. O da dört bir taraftan koşturuyor arkadaşlar. <coughs> Sizlere en güzel kuşları seyrettirmek amacıyla hem sahiplendirmek, yani üç bir taraftan sizler için arkadaşlar elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ben Almanya'dan Cuma Korkmaz, Polonya'dan, Türkiye'den, Gaziantep'ten Mahir Özcan. Arkadaşlar inşallah biraz daha sabredin. Sistemimizi, kümesleri biraz oturtturduktan sonra zaten bütün kuşlarımızı hem kendimiz üreteceğiz ve en güzellerini sizlere temin edeceğiz. İstediğiniz güvercini bulmanız zor olmayacak yani. Bizde ne isterseniz inşallah zaman içerisinde bulabileceksiniz. Her bütçeye, her isteğe göre, her kaliteye göre inşallah kuşlardan bulabileceksiniz. Bir günde tabii ki olmuyor. Dediğim gibi üç bir taraftan çalışıyoruz arkadaşlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Allah herkese bol kazanç versin. Allah kimsenin emeğini dediğim gibi karşılıksız bırakmasın. Gel, gel. Daha sık, daha video atmamı istiyorsunuz. İnanın arkadaşlar ben sizden daha çok istiyorum. Yalnız <clears throat> sizlerin de gördüğü gibi kuşlar fake'teler. Yani pek yere bırakıp ancak yemlemekten başka elimizden şu an bir şey gelmiyor. Uzun zaman oldu uçan bir videomuz yoktur. Uçanlarımızı verdik. Neredeyse 7-8 ay oldu arkadaşlar. 7-8 aydır güvercin ben de uçurmuyorum. Uçurmayı o kadar çok özledim ki nasıl sabredeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. İnanın ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Hem sizler gibi hem de güvercinler gibi. Şunlar şöyle bir inşallah yırtıcılar bize müsaade eder de uçururuz. Yine semalarda böyle uçan neşeli videolarla sizlerle oluruz arkadaşlar.